Merhaba arkadaşlar, ben Selim Online kafa topu. Az önce maalesef depolama dolmuş. Haliyle 30 binlik abone video yüklenmeden çok uğraştığım için o videoyu silmiyorum, yükleyene kadar yüklenmezse tekrar atacağım. Şimdi 17 binimiz oldu ve 1700 skorumuz oldu. Yalnız bu skor 2'de 1 daha da düşüyorum. Yani skorda şu an 1500'lerin ilk 5000'in içindeyim. Ben ilk 100 yapmak istiyorum ya. Mesela ilk 100 yapsam sabaha kadar bu kaç olur biliyor musunuz mu? Bak 1500 300 yaptım, sabah 5000 oldu. Ve var ya, bu ne biliyor musunuz? Aldığınız emeğin karşılığı. Yani emek karşılığına bakın. Aldığınız emeğin karşılığı bir tane çöp. Ulan karnım ağrıyor ya. Midem şiş kabak gibi oldu. Arkadaşlar hangi mobil oyunları çekeyim? Allah aşkına biri bana cevap versin. Videoyu sonuna kadar izlemediğiniz için cevap gelmiyor eminim. Biriniz de videoyu sonuna kadar izliyor mu bilmiyorum ama benim en çok bak tüm videolarımı izleyen tek bir kişi var arkadaşlar. Bak hem de saniye saniye yükleniyor, 15 dakikaya hemen ya yorum geliyor ya da bana okulda anlatıyor diyor. Senin videonda şöyle şöyle oldu. Derya oyunda belki görmüşsünüzdür yorumlarda. Kendisi benim okul arkadaşım, tüm videolarımı izliyor. Hatta dedim Derya dün attığım videoyu gördüm. Evet Salih mavi dondurma olmuş. Serisiz diğer serilere yapı kapışmaları yapın dedi. Ben de yaptım. Yani düşün. Her gün akşam yatmadan önce bizim attıklarımızın hepsini izliyor. Ve günde biz o kadar atıyorsak demek ki dün full bak bizi takip ediyor yani. En çok bizi takip eden Derya.
Ve onun kanalına da abone olursanız zaten çok ama çok ama çok sevinirim. Bu arada kardeş kanallarını ayrı bir videoda tanıtacağım. Hepsini linkinde atacağım. Ne girelim yıldıza? Benim tipim güzel mi ya? Harbi şu boyun bağınız hali hiç sevmiyormuş. Bazen seni hiç sevmiyorum. Burada sanki tüy takılı gibi oluyor. Turuncu saçlar. Kırmızı tüy var gibi daha çok hoşuma gidiyor. Sıkıntıdan karnım ağrı girdi. Şaka yapmıyorum. Harbi lan. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. 3 dakika olmuş. 10 dakika olduğunda, 12 dakika olduğunda yavaş yavaş videoyu kapatmam gerekiyor. Çünkü 14-15 dakika yakın video bitiyor zaten, durduruluyor kendiliğinden. Diyor kayıt yetersiz diyor. Ben de ben ikiyim sandım ya. Yani düşünün arkadaşlar, şu videoyu izler sizinle konuşurken bile oynamak çok zor mesela. Yeri geliyor anlatırken. Neyse. Üf. Hayır, ben kafayı yiyeceğim. Bu arada sadece yeni tipinde video sonunda göstereceğim. 12 dakikada göstereceğim herhalde. Her videoda bir 10.000 puan, 10.000 lira falan biriktiririm herhalde. Ben hilebazlık yapma. Al oğlum lan. Bir dakika, 6-7. What? I don't. I don't ball. Topa vurma topa. Vurma neydi lan? Vurmanın İngilizcesi neydi? <laughs> İngilizcem o kadar iyi değil ama. Of, stomach. Stomach. Karnım ağrıyor. Lan. Oğlum bak sana buradan öyle bir stomach da alırım ki. Beraber mi bitti? Ne oldu? Göremedim. Ne oldu? Göremedim. Ne oldu? Za ben olmuşum. Kaça kaç? Oh be, kıl payı almışım. Kaç dakika? Bir dakika. 5 dakika. Daha biz bunu 25 bin 30 bin yaparız. Şimdi bir göstereceğim ben.
Arkadaşlar sadece şu 7000'in kıyafeti aldım. Keşke papyon olsa oyunda ya. Sadece çok şirin yapardım. Beyaz bir gözlük istiyor. Ayakkabı olarak da benim siyah ayakkabı istiyor. Ana bu ne lan? Ya en gıcık olduğum kız değil mi lan bu? Hedef galibiyet ki. Bunu ayrı bir videoda yapacağım herhalde. Aynen. Neyse oyun oynayalım. Çok geciktik. 25.000 değil. Belirli bir şeyi bile az yapamayacağız böyle olursa. Abi bot gelmesin ya. Çok sıkıcı bot. Bu arada taraftarı 100 yapmak istiyorum. Aa benim taraftarda kaç kişi gelmiş lan? 3, 4. Aa hepsi birden bağırıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bu arada özel güç kullanmak istiyorum. Arkadaşlar bugün ben yani yatma vakti gelene kadar full böyleyim. Dur bir dakika, adam gol atsın. Hadi abi gol at. Oha, seyirciler nasıl topluyor lan? Onlara ilk defa dikkat ediyorum şu an. Arkadaşlarla maç yapın falan. Bugün sonuna kadar full online kafa topu oynayacağım. Veya birkaç Hunger Games Slap'tir falan. Bu arada ben full Hunger Games şey falan onlardan çekiyorum arkadaşlar. Pek Slap çek veya Build Battle çekesim yok. Mesela kaç kez Build Battle'ye girdim Hypixel'den ama hiç çekesim yok yani. Sıkılıyorum yani. He bu arada arkadaşlar benim hayalimi de söyleyeyim lan. Oğlum hayalimi bozma. Arkadaşlar benim hayalim büyüyünce matematik öğretmeni olmak. Tabii nasipse. <laughs> Gerçi bu videoda söylenir mi bilmiyorum ama. Oğlum ben bu online kafa topunu bildim ne bok varsa anlattım lan.
9 dakika. Bir dakika. Geçtim değil mi adamı? Ah, yarı yarıya gitti sandım. Puanım 1400. Onu 1000. Sonra 5, sonra da 500'lerde. Baya baya değiş. Var ya bu para şu an Salih'te olsa Salih'in gözleri, Salih gözünü bir patlatırdı. <gasps> Diye bir bakardı. Elimle gözümü sürte sürte gözüme bir şey olacak ha. Harbi. Şu an var ya gözümü bir dakika kapatsam uyuyakalırım burada. Çok uykusuzum yani. Sabahları 7'de kalkıp online kafa topunda puan kasıyorum. Ve Minecraft'ta haritalar yapmaya çalışıyorum. Videoları düzenlemeye çalışıyorum. Çünkü videoları attığımda bildiğiniz gibi pek fazla düzenli olmuyor. Çünkü videoları atmazsam da sabah yüklenmez. Sabah videoları atıyorum. Diğer gün sabahları 7-8 gibi, diğer gün 7-8 gibi bu videoları düzenliyorum. Mesela örneğin pazar mı yükledi? Pazar yüklediysem pazar akşamı düzenliyorum. Veya cumartesi akşamı, çünkü diğer türlü olmuyor. Yani arkadaşlar anlayacağınız, yani yorumlara pek bir şey açıklama olarak yazmayıp çoğu videoyu attığım oldu. Ama artık düzenlemeye başlıyorum yani. Hatta bayağı öncesinde düzenledim. Sadece biraz yazı yazmaya üşeniyorum yani. Kopyalıyorum o yüzden. Dediğim gibi 30 abone özel orada kopyaladım. Artık her videoda olacak. Ben de rahatlayacağım. Konuşmak istemiyorum artık, son videonun devamı sessiz geçecek. Şarkı açarım burada. At kendini indir. Bu arada arkadaşlar var ya, bizim en iyi anımız olan <laughs> ne diyorum bunu yani. Şimdi arkadaşlar Salih'e yani Face hesabımı verirsem zaten görürsünüz. Yakında da veririm herhalde linkini bilgisayara girdiğim zamanlar. Atarım hepsini toptan. Bilgisayardan giriş yapıp linkini oradan atarım. Veya adımı söyleyeyim yani. Onu boş verin arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, bizim en yanımız Salih ile tam hatırlayamıyorum da 4-5-6 yaşlarındaydık yani bayağı bir küçüktük. 5-6 diyelim, aynen daha okula gitmiyorduk. 4-5-6 yaşlarındayken böyle de peluş oyuncaklarımızda hepsini böyle biz getiriyoruz yani yanımızda. Böyle hepsini sıraladık yani işte tavşan vardı, tam hatırlamıyorum, ördek vardı, Salih köpeği, Sparky ne vardı. Tam hatırlamıyorum, onlar şimdi duruyor mu tam onu da bilmiyorum arkadaşlar. Kısacası o tarz oluyor. Ondan sonra hepsini sıralıyoruz. Bir düğün sevası yapıyoruz. Oradan şarkı açıyorlar. Hatta bizi videoya çekmişler annemler. Kaç senedir duruyor babamın telefonunda. Hafıza kartından bu telefon bozulduğunda babam yeni telefonda o karttan karta geçiriyor. Dünya kadar da fotoğraf var. 1 milyondan fazla fotoğraf yoksa ben deneyim yani. Yani çok güzel anılarımız var. Biz peluşlarla böyle film yapıyorduk sadece. Animasyon film diyelim. Evcilik, bir diğer adı evcilik diye anladım. Şimdi gelip diyeceksiniz. Belki de sen 6 yaşında mısın diye sormayın abi bana ya. Ama bilin ortaokula gidiyorum. Hatta okuduğum okulu da söyleyeceğim. Doktor ama dr. İlhami Faydagör Ortaokulu yazarsanız çıkar. Doktor İlhami Faydagör Ortaokulu ama DR yazdım mı çıkıyor. dr. İlhami Faydagör Ortaokulu.